Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanır Rahim'dir. Enfal suresindeyiz. Girişte Enfal'den, nafilelerden yapılan bir amel neticesinde elde edilecek olan kazançlardan konuşuldu. Müminlerin, emin olarak inananların özelliklerinden, şahsiyetlerinden olmaları gereken şeyden bahsedildi. Bundan sonra başka bir girişe geçildi. O da neydi? Efendimizin Resulünü evinden hakla çıkarması. Ortaya çıkan bir durum var. Buna karşı harekete geçilmesi gerekiyordu. Bil hakkı ehraceke. Çıkardı seni hakla. Ancak diyor, emin olarak inanan müminlerden bir fırka bundan kesinlikle hoşnut olmadılar. Tartışmaya girdiler senden bu hak üzerine. O hak neydi? Vaatti. Allah'ın vaadiydi. Allah'ın vaadi ihdet taifeteyni enneha lekum. Taifelerden birisini size vaat ediyordu Allahu Teala. Taife dolaşanlar. Bu dolaşanlar Siyere'ye göre okuduğumuzda birisi ticaret kervanı, ötekisi ise savaşa çıkacak ordu. Bunlardan birisini Allahu Teala size vaat ediyor. Yani vaat ediyor. Bana güvenin, tevekkül edin. Bunlardan birisini seçin ve sonuca erişin. Siz ise savaşlı olanını değil de savaşsız olanına meylettiniz. Meveddet duydunuz. İçinizden ona meylettiniz. Zannettiniz ki göz göre göre ölüme sevk ediliyorsunuz. Oysa hak ortaya çıkmıştı.
Hakkın ortaya çıkmasının sebebi de şu idi. Sırf inancınızdan ötürü sizleri evlerinizden çıkaran, bu neticeyle hicret etmenize neden olan o müşrik kafirlerin yine sizi bulup katletme olasılığını ortadan kaldırmak, böylece yurtlarınıza geri dönmek ve hakkı batıla karşı üstün tutmak. Hak bu idi. Ancak siz dikensiz olanını tercih ettiniz. Oysa Allah dikenli olanını savaşa girin, zaten size Allah vaat ediyor. Söz veriyor size Allahu Teala. İkisinden birini seçin, zafere ulaşacaksınız. Bakın kesin sonuç. Buna rağmen siz korktunuz. Resulün bu hakkı gerçekleştirmek üzere evden çıkmasını içinize sindiremediniz. Bunu hoş karşılamadınız. Hepsi, hepsi, hepsi değil. Müminlerin hepsi değil. Bir kısmı, bir fırkası. Demek ki o fırka çoğunluğa üstünlük sağladı ki direkt savaşa girmediler. Şimdi Bedir, Bedir Savaşı anlatılıyor burada. Nasıl oldu, nasıl gelişti bunu seyircilere bırakıyorum. Onlar da bilgi elde edinebiliriz. Ancak burada mesele şu. İki seçenek. İkisinden birisi sizin olacak. Bunu vaat ediyorum diyor. Ya savaşa gireceksiniz ya girmeyeceksiniz. Savaşa girmemeyi tercih ettiler. Oysa Allah hakkın hak olarak vaadiyle beraber yerine gelmesini ve kafirlerin arkalarının kesilmesini istiyordu. Allah'ın isteği yerine gelmedi. Allah'ın isteği o iki seçenekten birisi harbe girmeleri, kıtalleşmek, ama ona rağmen Allahu Teala istediğini dayatmıyor. Diyor ki ya kıtalleşeceksiniz ya da savaşsız şekilde o kervana sahip olacaksınız. Ve şunu da iyi bilin ki diyor Allahu Teala meydanını okuyor burada. Hak elbette hakka erecektir. Gerçekleşecektir. Batıl, çürük, sahte, hile elbette o da yok olacaktır. Mücrimler bunu hoş karşılamasa da. Buradaki mücrimler kim anladım ben? İlk olarak o müminlerden bir fırka Allah'ın Resulünün evden çıkmasını istemesini kerih bulmaları ve Resul'le tartışmaya girmelerinden dolayı bu mücrim tabirinin onları da alabileceğini Söylemekle beraber elbette genel olarak esas itibariyle mücrimler batıla yaslananlardır. Çürük tahtaya yaslananlar, o tahta nasılsa kırılacak ve sırt üstü yere düşeceksiniz. Bunlar da tabii olarak gerçeği görmezlikten gelen kafirler. Şimdi bu uzun girişten sonra dokuzuncu ayetten Enfal suresine incelemelere devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İz testağîthûne rabbekum. Siz dikensiz olanı seçtiniz ama onu seçmenize rağmen harp kendisini gösterdi. Siz ise harbi istemiyordunuz bir kısmı müminlerden. Ne oldu? Harp kendisini gösterdi. Harbe doğru gideceksiniz. Ve siz buradaki şu kelime mühimdir. Gavs eylemek, gavs eylemek. Testağîthûn, testağîthûn. Yani yardım istemek. Gavs. Gavs yardım istemek demektir. Ne zaman gavs ettiğinizde, yardım istediğinizde kimden? Kimden gavs olarak yardım istiyorlar? Rabbekum, Efendinizden, Rabbinizden. Muhammed Resul'e demiyorlar ey gavs ya da başka birisine gavs olarak hitap etmiyorlar. Ne diyorlar? İz testağîthûne rabbekum. Efendilerinden ey gavsımız bize yardım et dediklerinde, bakın görüyorsunuz değil mi? Bu kelimeleri Kur'an'dan çıkardılar, nerelere kimlere mal ettiler. Kur'an dışı kaynaklar oluşturdular. Şimdi konu dağılmasın diye oralara girmiyorum. Ne zaman ey gavsımız Efendimiz bize yardım et dediklerinde festecâbe lekum, isticab etti. Yani bu yardım talebinize cevap verdi Allahu Teala. Nasıl? Enni mümittukum bi elfin minel melaiketi murdifin. Medet edeceğim size. Bakın medet, imdat, yardım edeceğim size. Siz dediniz ya ey gavs, ey gavsımız yani Rabbimiz, Efendimiz. Medet et bize. Medet ya Rabbül Alemin.
Beşere demiyorlar medet bilmem ne, medet şu. Bunlar şirk oluyor, şirk. Ve kendisine Müslüman diye adlandırılan topluluklara bakıyorsunuz, beyinlerine bir şey yazıyorlar. Medet bilmem ne. Medet A, medet B, medet C. Hangi ismi eklerseniz ekleyin. Bunlar bildiğiniz müşrik, şirk. Kur'an'dan nasibini almayan, sadece tekerleme olarak ayetleri okuyanlar. Gözyaşı böyle şov yapmak için, başka bir şey değil. Siz gerçekten Kur'an okusaydınız, Gavs'ın isim olarak Allah'ı işaret ettiğini, imdad etmenin, medet etmenin de Allah'a ait olduğunu gayet iyi anlardınız. Medet ya Allah, yetiş ya Gavsül Alemin, Rabbül Alemin manasında. Allah'a sadece bu kelimeleri isnat ederdiniz. Devam edelim şimdi. Ne zaman yardım talebinde bulunduklarında efendilerinden, efendileri de onlara isticab eyledi, cevap verdi. Dedi ki, enni mümittukum. Tamam dedi. Sıkıntı yok. Ben size yardım edeceğim. Nasıl? Bi elfin minel melaiketi. Meleklerden bin tane peş peşe. Bin. Bin adet. Melek görevli yetkili demek. Allah'ın görevlendirdiği cin türünden yetkililer. Daha ne istiyorsunuz? Harp ortaya çıktı. Kaçmayın. Korkuya kapılmayın. Allah'a tevekkül edin. Yani ben arkama Allah'a dayadım. Şöyle olur. Okulda talebeler dövüşürler. İlkokulda. Dayak yiyen çocuk hemen der ki ben eve gidiyorum. Abimi, babamı çağıracağım okula. Kendisini döven çocuğa karşı babasını, abisini kullanacak. Yani onlarla beraber kendisini daha güçlü hissedecek. Siz ise size garanti veren Allah'a güvenin ey müminler. Yaptığınız o hatayı anlayın. Mücrimiyeti. Allah'ın emrini hoş karşılamayaraktan, Resulü ile tartışmaya girerekten yaptığınız o hatayı anlayın da Allah'ın bu sözüne kulak verin. Daha ne desin size? Korkmayın. Bin melekle yardım edeceğim diyor. Peş peşe gelecek melekle. Göndereceğim diyor. Ve mâ cealehullah.
Bunu Allah'ın yapması sadece şundandır diyor. Yoksa bunu yapacak değildi Allah. İlla büşra, müjde vermek için. Ve litatmeinne bihi kulubukum. Kalplerinizin tatmin olması için. O içinizdeki korku, aman ne olacak, ne edeceğiz, keşke savaşmasak. Bu tür hislerin ortadan kaybolup kalbinizin Allah'ın emrine meyillenmesi, Allah'ın emri konusunda doyuma erişmesi ve o doyumla sağlıklı bir şekilde hareket etmesi içindir bu müjde. Ve men nasru illa min indillah. Zafer yoktur. Yardım yoktur. Sadece Allah'tandır. İnnallâhe azizün hakim. Çünkü Allah en üstün olandır. Kimse Allah'ı mağlup edemez, yenemez. Ve sürece hakim olandır. Tüm bu olup bitenleri yaratması sebebiyle hakimdir bu sürece. Ve kararları da elbette en doğru ve şüphesiz olan Allah'tır. Artık bu garantiden sonra kim savaşmaz? Kim Allah'ın emrine asi olur veya bunu hoş görmez? Müminler bunu hoş gördüler. Ve böylece bugünkü dersi tamamlıyoruz. Sadakallahu aleyhi. Fesebbih bismi rabbikel.